Herkese selam. Bugün yine çok farklı ve değişik bir videoyla sizlerleyim. Bugün ne yapıyoruz? Tekrardan mahallenin çocuklarını topladım. Ama bu sefer mahalle maçı değil de bugün mahallenin en iyi çocuk futbolcusu hangisi? Bugün ona bakacağız. Herkes bir versus bir maç yapacak. Bu maçlar ikide bitiyor. iki tane gol atan bir üst tura çıkar. Finalde de arkadaşlar üç gol atan kazanacak. Ve bir de bugün şampiyona bu formayı hediye ediyorum. Şöyle. İlk öncelikle rakipleri çarkla belirleyeceğiz. Çarkı çeviriyoruz ve ilk iki çıkan isim birbirine rakip oluyor. O zaman çark çevirmeye geçelim. Şimdi çarkı çeviriyorum, bakalım ilk çıkan isim kim olacak? Şöyle. Can mı? Evet, Can. Can'ın rakibi kim olacak? Evet, Can'ın rakibi şu anda bakalım kim çıkacak? Muhammed mi geliyor? Can'la Muhammed. İkiliyi biraz daha sonra beklerdim. Muhammed de çok iyi. Can da çok iyi. İlk maç Muhammed ve Can arasında olacak. Ben seni tutuyorum, kazanmanı istiyorum. Bu maçı kazan. Senin için zor bir maç ama.
Elimden geleni yapacağım.
Kazanacağını düşünüyor musun peki bu maçı?
Tabii ki.
İnşallah kazanırsın. Hadi bakalım.
İnşallah.
Ben sana güveniyorum. Hatta senin şampiyon bile olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Bu maçı kazan. Ben seni tutuyorum, tamam mı? Hadi beyler haydi. Can gel.
Cristiano gel.
İlk maç başlıyor. Kurallar. Adam geçmeden gol yok, tamam mı? Maç ikide biter. iki gol atan bir üst tura çıkar. O zaman haydi maç başlıyor. Bir alkış beyler, bir alkış. Bu arada sizce bu turnuvada kim şampiyon olur? Şu anda yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Favorinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kırmızı kart da var bu arada, onu da söyleyeyim. Kart da var ha. Kırmızı kart yiyen on beş saniye dışarıda kalıyor. Can bassana. Oğlum Can niye basmıyor adama? Muhammed. Oy. Oy gel gel. Oğlum Can'dan bu performansı beklemezdim ya. Can defansı kötü. Hücumu iyi de defans yapamıyor. Can uzaklardan vurdu, seken top.
Seken toptan gol var mı hocam?
Yok. Oy!
Yaptı yapacağını.
Oğlum ne güzel gol attı lan öyle.
Çok iyi attı be.
Çok iyi attı ha. Seken toptan gol. Oy Muhammed. Aa! Muhammed karşı karşıya. Baktı kaleye, direkten dışarıya. Çok çekişmeli bir maç. Ben demiştim bu final bile olabilirdi yani. Oy!
Bunu at. Oy. <laughs> Oy. Çok iyi attı ya. Aşırı iyi goldü var ya. Muhammed bir üst turda ve Can. Ya Can hücumda iyi ama defansta kötü. Ya o yüzden kaybetti zaten maçı. Adam e, atletik ve antrenman yiyor. Bu adam mahalle toplusu yani. Başka bir şey yapmıyor. O adam antrenman yediği için biraz daha dinç yani. O yüzden olur Can, kafana takma. Yapacak bir şey yok. Seni uğurluyoruz o zaman. Hadi. Evet, ikinci karşılaşma bakalım kimle kim arasında olacak. Evet. Çınar geldi. Çınar rakibi kim olacak? Aha, Ensar mı geldi? Ensar geldi. İkinci karşılaşma Çınar'la Ensar arasında olacak. Evet çocuklar, sıra sizin karşılaşmanızda. Yeneceğini düşünüyorsun sen de. Sen de yeneceğini düşünüyorsun. İkide bitiyor. İki gol atan kazanıyor. Başarılı ikinize de, hadi bakayım.
Para, lila, tamam, mermi, ballern. In meinem Haus will ich ein
Ulan. Mehmet çok iyi kaleci. Kalecimiz de iyi. Her maç kaleye farklı farklı birini koyuyorum. Çünkü yani mesela Batu'yu koysam bir maçta gol yemeyeceği için biraz daha küçük kaleci koydum yani. Aferin lan sana, gel. Aferin. Oy. Maç bir sıfır devam ediyor şu anda. Evet, Ensar attı. Skor bir bir. Şu anda Ensar iki versus bir atıyor bence. Çınar'la Mehmet bir takım, Ensar bir takım gibi şu an. Oy, güzel goldü. Ensar bir üstüne çıkıyor iki bir kazanarak. Diğer maçımıza geçiyoruz. Bakalım üçüncü karşılaşma nasıl olacak? Evet, Mehmet. Mehmet'le kim kapışacak? Hemen çevireyim şöyle. Mehmet'in rakibi Batuhan oluyor. Batuhan ve Mehmet. Evet, biraz yaş farkı var. Batu yaşın kaç?
on dört.
on dört, senin on. Arada dört yaş var ama yetenekte yaş fark etmiyor. Evet, yenecek misin maçı?
Yenileceğim.
<laughs> Bence kendine inanman lazım. Yani sen de iyisin. Batuhan, yeneceğini düşünüyor musun? Düşünüyorsun. O zaman maça geçelim arkadaşlar. Çok iyi lan. Bir şey var mı?
Oy! Mehmet! Neler yapıyor Mehmet? Mehmet! Arda Güler diyor genç yıldız.
bir versus bir çok yorucu arkadaşlar. Cidden yorucu. Ha, ben de videolarını çekiyorum ama hani insan yoruluyor ya. Hem defans yapman lazım, bir yandan atak yapman lazım. Her dakika bir defans, bir atak, bir defans, bir atak. İnsan yoruluyor yani.
Oy.
Mehmet! Oy! Favorim Batuhan'dı bu maçta. Ha, büyük olduğu için ve şey olduğu için. Ama Mehmet cidden savaşıyor ya. Hakkını veriyor maçın.
Hakkını da veririk ha.
Kimler?
Başka? Oy. Vur artık. Savaşıyor kalede adeta Seymen tek başına.
Nasıl delisin beni böyle üzebilir?
Evet sakin. Oy! Çok iyiydi lan. Aşırı iyiydi yani.
Bu arada küçük Messi.
Aferin lan Mehmet. Bu sabahtan beri Mehmet ne yapıyor? Niye oraya atıyor? Taktik yapıyormuş oradan. Bak Mehmet maçı maçta kendine inanmıyordu ama şu an çok iyi oynuyor. Bu maç aşırı uzun sürdü. Şu anda hani tabii ki de hepsini koymayacağım ama yaklaşık bir on beş dakikada falan bekliyoruz iki gol için. Çocuklar da aşırı yorgun olduğu için şu anda. O yüzden maçı penaltıya götürdük. Mehmet şu anda bir sıfır önde. O yüzden ilk penaltıyı Batuhan atacak. Batuhan atsa bile bir bir oluyor. Mehmet attığı takdirde iki bir öne geçip maçı bitirmiş oluyor. Şimdi penaltılara geçelim. Mehmet atarsa kazanıyor. on yaşında çocuk ya. Yaşı on çocuğun yani. Ve azmi mükemmel. Haydi Mehmet.
Helal olsun.
Atarsa bir alkış. Aa. Lan nasıl bir goldü öyle? Çok saçma bir goldü. Lan be, lan be, yapma be. Oğlum hepsi ortaya atıyor ya.
Köşeye atacağım.
Galip Mehmet geldi. Ee, küçük olmasına rağmen Batuhan yine, ama sen yoruldun be Batu.
Ben de
Yani penaltılarda biraz kötü attın. Atsan, yani Mehmet çok kaçırdı, sen atsan kazanacaktın ama olmadı.
Ben zaten penaltı atamam.
Mehmet sen adamsın, seni tebrik ederim. Bak kendine inanmadın ilk başta. Dedin kaybedeceğim ama yendim bak, gördün mü?
Senin sayende yendim.
İnanacaksın kendine, bu yani basit. Sen bir dahaki maçta kazanacaksın, tamam mı? Hadi bakayım. Dördüncü karşılaşma. Evet Bilal. Ensar Yılmaz geldi. Bilal'le Ensar Yılmaz geldi. Bilal'in hedefi bir gol bile attığını atmış bakalım. Oy!
Oy!
Çok kritik müdahale Ensar'da. bir sıfır Bilal önde.
Bu arada hocam final tahminlerini alalım ya.
Kanka final tahminim benim Muhammed'den Bilal'le ikizler yani.
Bence de.
Ve galip de Muhammed olacak gibi geliyor bana.
Beni anladın, beni anladın. Anası.
<laughs>
Patladım buna ya, çok komikti. <laughs> Ben yandım, çok sıcak kanka ya. Çok sıcak abi ya. Oy!
Oy!
Mükemmel bir çalım, Bilal de bitirdi maçı. Bilal burada bitti diyor. Maçı maçına gol attırmayacağım dedi ve attırmadı, iki sıfır kazandı. Ve son karşılaşma Seymen ve Hasan arasında olacak. O zaman son karşılaşmaya geçiyoruz.
I am just
Jose Mourinho.
Çocuklar son karşılaşmaya geldik. Seymen ve Hasan. Hasan bu arada kimliği, mentality. Ya ikisi de kuzen, dostu kazansın yine her türlü yani.
Dost kazansın.
İkisi de başarılı diyorum o zaman. Haydi maçımıza geçiyoruz. Ulan.
Aa, gole bak. Oy. Vur Seymen. Seymen de şu anda üst tura yükseldi. Evet, kazananlar belli oldu ve bir sonraki tura geçiyoruz. Bu arada şu anda beş kişi kaldı. Bir kişi otomatik olarak bir üst tura çıkacak. Yani en sona kalan isim bir üst tura çıkacak. O zaman ilk maç bakalım kimden kim arasında olacak. Çevirdim şöyle şarkı.
Hı.
Evet, ilk tahlili Seymen mi? Seymen.
Mehmet Mehmet.
Seymen'den Mehmet de Bilal gibi az daha gelmedi.
Seymen'i Allah korudu.
Önümüze düşselerdi.
İlk karşılaşma Mehmet ve Seymen arasında olacak. O zaman ilk karşılaşmaya geçelim. Devam lan, devam devam Seymen.
Mehmet.
Savaşçı ruhunu gösteriyor. Bir dakika arkadaşlar, şu anda ben tam anlayamadım Mehmet mi yaptı Seymen mi yaptı. O yüzden bir kamera kaydına bakalım, izleyelim. Var gelelim ya. Kamera kayıtlarına baktık. Mehmet'in boyu biraz küçük olduğu için, yani Seymen'in omuzuna gelmediği için o yüzden buraya müdahale ediyor. Yani faul yok, hiçbir şey yok. Maça devam ediyoruz.
Oy. Oo, kırmızı kart hocam.
Tekrardan kamera kayıtlarına VAR'a gidiyoruz. Seymen yüzde yüz gol engellediği için o yüzden kırmızı kart var dediğimiz gibi kırmızı kart veriyoruz Seymen'e. on beş saniye dışarıda bekleyecek. Maçımıza şimdi devam ediyoruz. Sakin Mehmet. Devam. Atabilirsin. Ulan vur. Gol.
Gol. Hocam.
Lan oğlum gözlüğümü çıkarttı. Yüzüme vurdu yüzüme.
Bilal. Eğer Muhammed gelirse erken final.
Ensar çıkacak bu arada. Üst, üst, üst. Evet Ensar.
Muhammed. Evet, ikizler erken final yapıyor ve Ensar şu anda yarı finale yükseldi. Bu karşılaşma çok bence çekişmeli ve güzel olacak. Yeneceğini düşünüyor musun Muhammed? Bu kim ya diyor sen.
O forma benim.
O falan benim diyor. Bu maç büyük iddialı bir maç. O zaman maçımıza geçelim.
Bir tane daha kapmıştı geçen videolarda.
Üç üç. Sivas'ta da var ya.
Üçüncü formasını kapıyor.
Ha yok, bir tanesini bile kazanmıştı.
iki iki.
Üstündeki ben, ben vermiştim ya formayı o yüzden.
Evet.
Oy. Oy. Kutlak pozisyonu kaçtı. Sahada bildiğin savaş var. Kardeşler ya. <laughs> Onu yenmek istiyor, onu yenmek istiyor. Orada var ya bayıltıcı bir sıcak var. Şu an şöyle bayılacağım burada yani. Çok sıcak.
Sen de Batu. Ya.
Abi sen böyle duramazsın. Ben böyle var ya bir dakika dururum ha.
Ben ben şöyle hareket yapıyordum ben şöyle.
Ben böyle dururum bak.
Muhammed Salah'la boş yapma. Atacağım tekme uçacağım şimdi. Tut yan.
Ogeday. <laughs> Ogeday.
Ver yapayım.
Para, lila, tamam, vermi balan in meinem Haus will.
Oh, yavaş yavaş.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Sakin. Sa Sahada bildiğin savaş var şu anda. Savaş var yani.
Açıyor.
Ne lan bu? Abisinin amına.
Çocuklar bugün işte emek verdiler. Kızlarlar yaklaşık bir yirmi dakikadır maç yapıyorlar. İkisi de penaltıya gitmek istediler. Yani çünkü artık güç kalmıyor yani. Maç bir bir. Atıyorum Muhammed attı, Bilal kaçırdı, Muhammed kazanıyor. Eğer ikisi de atarsa seri penaltılara geçeceğiz. O zaman penaltılara şimdi geçiyoruz.
Diyor.
Muhammed güzel, temiz. Ee, dün de mahalle maçında güzel şeyler yapmıştı. Bilal kaçırmıştı. Bakalım ne yapacak şu anda Bilal. Oo. Devam ediyoruz seri penaltılar.
Yes. O tabi lan.
Evet. Bilal üst sıra çıkıyor ve Muhammed adamıza veda ediyor. Muhammed çok iyiydi bence.
Ben demiştim bu maç alacağım.
Turnuvanın en iyisi bence en önemli Muhammed'ti yani ama olmadı. Attığı çamur olsun, canı ilk maçta elemesi olsun. Güzel bir serüven geçirdi. Şimdi sırada kalanlar Ensar, Mehmet Emin ve Bilal kaldı. Ensar diğer türlü oynamadığı için bu türlü oynaması zorunlu olacak. O yüzden Ensar'ın rakibini şimdi belirleyeceğiz. Diğer kişi de otomatik olarak finale yükselecek. Haydi bakalım çarkımızı çeviriyoruz. Ensar'ın rakibi Bilal mi olacak, Mehmet mi olacak? Kim üstüne çıkacak?
Mehmet Bilal.
Evet.
Finaldesin.
Ensar'ın rakibi Bilal oluyor ve Mehmet şu anda yaşı on arkadaşlar. Tam tamına on yaşında ve bugün finale çıktı. Mehmet'e bir alkış arkadaşlar. Alkışlayın.
Final öncesi son karşılaşma Ensar ve Bilal arasında olacak. Bilal savaştı, ne yaptı ne etti, kardeşini yendi ve yarı finale yükseldi. Bu maçın kazananı Mehmet Emin de yapacak. Yine ikide bitiyor. Bundan sonraki final maçımızda üçte bitecek. O zaman maçımıza başlayalım. Daha demin Bilal ve Ensar mücadelesinde Ensar yere düştü ve Bilal'i herhalde yere vurmuş. Bir on dakika bekledik, şimdi iyiyim dedi ve devam ediyoruz.
Oy.
Oo, bravo bravo, güzel.
Oy.
Oy. Daha köpek pozisyonu kaçıyor. Oy, iki güzel hareket.
Hepinizi oynayacağım dedim tek başıma.
Sıfırdan attı ve bir bir. Mükemmel. Roberto Carlos kalıyor. Artık final karşılaşmasına geldik ve finaldeki isimler Bilal ve Mehmet. Mehmet'in yaşı on, Bilal'in yaşı on beş. Ee, Bilal de çok yetenekli. Mehmet de yaşına göre çok iyi. Yani yaşına göre mükemmel bir çocuk bence. Ee, Mehmetciğim, yeneceğini düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Düşünüyorsun ama biraz şeysin değil mi? Kork yani ye, tedirgin.
Tedirgin.
Sen zaten yeneceğini düşünüyorsun herhalde.
Yenebilir yani.
Başarılar. Dediğim gibi ödül ve forma var. Kazanan formayı kapıyor. Finalde üçte bitiyor. Final karşılaşmasına geçelim. Can, finali kim kazanır sence? Bilal mi, Mehmet mi?
Ne alaka şimdi?
Kim kazanır?
Bilal çok savaştı.
Tahminen.
Mehmet de beni yendi. Ama Bilal alacak ya.
Sence kim alır?
Bence Manav.
Bilal mi?
Ha, Bilal işte pardon.
Tamam.
Peki senin düşüncen ne?
Benim düşüncem, benim e, favori oyuncum şu anda Mehmet. Küçük olduğu için onu yenmesini istemem ama e, Mehmet'in Bilal'e gücün, gücünün yetmeyeceğini düşündüğüm için e, Bilal'in kazanacağını düşünüyorum ben ama inşallah Mehmet kazanır. Hadi başlayalım.
Oy.
Bu beşlikten sonra gitten peşine.
Aferin. Aferin lan sana. Adam savaşıyor sahada ve e, herkese beşik attı şu ana kadar. Yani oynadığı tüm rakiplere beşik attı.
Ve iki sıfır.
Memo stres yapma Memo.
Dediğim oluyor. Ee, küçük olduğu için gücü yetmiyor bir yere. Maalesef. Ama bu turnuvanın galibi Mehmet. Oo, bir daha beşik attı. At lan bu golü. Aa, çok uzaktan vuruyorsun ya.
Bağırma lan milletin içinde.
Final mücadelesi bitti ve galip olan Bilal oldu. Bilal'e bir alkış arkadaşlar. Hak etti alkış. Mehmet de şu anda dokuz tane alacak gibi ama yapacak hiçbir şey yok. Yaşı on ve finale kadar geldi. Ve bu formayı yine Bilal'e takdim ediyorum. Bir tane daha alkış gelebilirim yani. Hayırlı olsun Bilal'cim forman.
Koleksiyon yaptım desene koleksiyon. Kaçtır kazanıyor.
Bu arada bu arada şu formayı da bunlar almıştı. Sen mi almıştın, Bilal mi almıştı?
Ben.
O almıştı.
O alıyor, ben giyiyorum.
<laughs> Bu ikinci forma, bir tane daha, üçüncü formaları bunlar.
Bu beleş giyiyor.
Sizler de bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.